Surfshark, oldukça çekici premium özelliklere sahip uygun fiyatlı bir VPN platformu. Bu platform, yüksek hızlı sunucuları, sınırsız eş zamanlı bağlantı, günlük tutulmaması ve internetteki herhangi bir şeye erişme, izleme veya indirme yeteneğiyle öne çıkıyor. Her geçen gün genişleyen ağı, Avrupa, Amerika, Orta Doğu, Afrika ve Asya Pasifik'e yayılan binlerce sunucuyu kapsıyor. Çoğu cihaz için uyumlu olarak üretilmiş uygulamasını indirebilirsiniz. Masaüstü ve dizüstü bilgisayarlar, telefonlar ve tabletler, tarayıcılar, akıllı TV'ler ve konsollar. Hangi cihazı kullanırsanız kullanın, uygulamanın kurulumu basit ve hızlı. İstemci, web sitelerinden veya App Store ve Play Store'dan indirilebilir. Kurulum sırasında herhangi bir sorun yaşarsanız, destek web sitesinde öğretici materyaller de mevcut, bu materyallere giden bağlantı incelememizde de bulunuyor. Arayüz oldukça temiz, anlaşılması ve kullanımı da kolay. Yapacağınız şey, sadece bir konum seçmek ve bağlantıyı kurmak için tıklamak. İstemcinin en uygun konuma otomatik olarak bağlanmasına izin verecek şekilde de hareket edebilirsiniz. Ayarlardan, daha fazla koruma için Kill Switch özelliğini etkinleştirmenizi öneririz. Ayrıca veri alışverişi için farklı bir protokol seçebilir ve reklamları ve kötü amaçlı bağlantıları engellemek için Clean Web'i etkinleştirebilirsiniz. Hepimizin aynı Netflix kataloğunu paylaşmadığını biliyor muydunuz? Pazar ve tüketici verilerinde uzmanlaşmış bir şirkete göre, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki abonelere yaklaşık %50 daha fazla içerik sunuluyor. Yani çoğu ülke, konu başlıklarının altındaki içeriklerin sadece yarısına erişebiliyor. Ancak, size Surfshark VPN sayesinde Amerikan kataloğuna veya başka bir kütüphaneye nasıl gireceğinizi gösterebilirim. Bu durumda, örneğin, Netflix'te bu başlığı izlemek istiyorum, benim favorilerimden biri. Ama yaşadığım ülkede bu içerik maalesef yok. Coğrafi kısıtlamaları atlamak için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir sunucuya Surfshark ile bağlanıyorum. Ve işte bu kadar. Artık başlığa erişebilir ve videonun engelini kaldırabilirim. Surfshark, diğer birçok yayın hizmetinin de engellemesini kaldırabilir. Ve herhangi bir yerden yüksek kalitede olacak şekilde her şeyi izleyebilirsiniz. Şimdi Surfshark'ın en iyi özelliklerinden bazılarına göz atalım. Reklamları, izleyicileri, kötü amaçlı yazılımları ve kimlik avı girişimlerini engelleyerek webde güvenle gezinmenizi sağlayan Clean Web ile başlayalım. Multihop, güvenlik ve gizlilik anlamında koruma seviyenizi artırarak aynı anda birden fazla ülke üzerinden bağlantı kurmanıza olanak tanıyor. Whitelister, hem yerel olarak hem de bir VPN sunucusuna bağlanmak için internet trafiğinizi bölmenize olanak tanır. Örneğin, mobil bankacılık için harika bir araçtır. Verilen hizmetle ilgili özelliklerin tam listesi ve faydalı ipuçları ile ilgili ayrıntılı bir inceleme okumak için açıklamadaki bağlantıya tıklayın.
Surfshark'ı bir süre kullandıktan sonra bu hizmeti şu şekilde değerlendireceğim. Gizlilik ve güvenlikle başlayalım. Surfshark, herhangi bir veri saklama yasası uygulamayan ve tam anlamıyla ve kesinlikle günlük tutmayan bir VPN olmasına izin veren İngiliz Virgin Adaları'nda yer almakta. Ek olarak bu platformun istemcileri, OpenVPN gibi güçlü şifreleme ve güvenli protokoller kullanıyor. Bu yüzden gizliliği ve güvenliği için 5 yıldız vereceğim. Performansını analiz etmek için birkaç hız testi yaptım ve sonuçları VPN'iniz bağlantımla karşılaştırdım. Şifreleme kullanılması nedeniyle beklendiği gibi hız düşerken, bunu bazı çevrimiçi oyunlar, HD yayın görüntüleme ve torrent için kullanabilirim. Bu yüzden Surfshark'a performansı için memnuniyetle 5 yıldız daha vereceğim. Kullanıcı deneyimi ile ilgili olarak, arayüz şık ve kompakt duruyor. Ve en iyi konuma tek bir tıklama ile bağlanabiliyorsunuz. Bununla birlikte sunucuları mesafeye göre sıralayamıyorsunuz ama en azından favori sunucularınızı ayarlayabilirsiniz. Bu yüzden kullanıcı deneyimi için sadece 4 yıldız vereceğim. Son olarak da abonelik ücretine bakalım. Paranızın karşılığını fazlasıyla alıyor musunuz? Evet. Özellikle tüm aileyi tek bir abonelikte korumak için sınırsız çoklu giriş imkanını da elde ettiğinizi düşününce, sahip olduğu özelliklere bakarak gülünç diyebileceğimiz derecede ucuz bir hizmet. Ayrıca bu hizmeti 30 gün boyunca risksiz deneyebilir, beğenmezseniz iade talebinde bulunabilirsiniz. Yani Surfshark burada 5 yıldızı hak ediyor. Sonuç olarak Surfshark, üstün özelliklere ve küçük bir fiyat etiketine sahip çekici bir VPN hizmeti. Bu sağlayıcıyı seçerseniz, yüksek hızlar, sınırsız eş zamanlı bağlantı, günlük tutmama özelliği ve güçlü bir koruma elde edersiniz. Çevrimiçi gizliliğinizi korumak, video izlemek ve torrent indirmek istiyorsanız bu VPN servisini denemenizi tavsiye ederim. Teknoloji konusunda bilgili olmasanız bile, uygulamalarında dakikalar içinde ustalaşabileceksiniz. Daha fazlasını okumak isterseniz, açıklamadaki bağlantıyı kullanarak sitemizdeki incelemeyi ziyaret edin. Ve bu kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.